Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bebek bere çalışması yapacağım arkadaşlar. Öncelikle lastiğini ördüm. Böyle bir lastik üzerine, bu tür lastikleri bebek berelerinde kullanırsak daha güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü baş ölçüsüne göre örüyoruz. Esnek, hoş bir lastik oluyor. Sadece trabzanlar ile ördüğüm lastiğimin yapımına hemen geçiyorum. Şimdi lastiğimin yapılışını anlatıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekerek sıkıladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet zincir çektim ben bu lastiğimizde. Kenarı için 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Fazladan 3 zinciri kenarı için kullanıyoruz ve bu 9 adet zincirin üzerine trabzan örüyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet trabzan ördük ve 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Kenarı için trabzan falan örmüyoruz. Tığımı bir kez doluyorum. Kenardaki trabzanın şöyle arkasından tığımı geçiriyorum. Bu şekilde üzerine bir trabzan örüyorum. Hemen yanındaki trabzana aynı şekilde tığımı arkasından geçiriyorum. Yani trabzanın arasından alıyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Arasından geçiyorum. Bir ilmek alıyorum ve normal ikili trabzan örüyorum. Tekrar buraya 9 adet ikili trabzan örüyoruz.
Tersinde de düzünde de bu şekilde önden alıyoruz arkadaşlar ilmeğimizi. Trabzanın arasından geçirerek kenarda da yine aynı şekilde tekrar 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Gördüğünüz gibi bir ilmek alıyorum. Yine aynı şekilde kenardan başlıyorum. Kenardaki trabzanın arasından geçiyorum ve ikili trabzan. Şöyle. Bu şekilde bebeğinizin baş çevresine göre istediğiniz uzunluğa, istediğiniz ölçüye gelinceye kadar örüyoruz arkadaşlar. Baş çevresini hesaplamak daha kolay oluyor bu şekilde. Ve lastiğimizi hazırladıktan sonra üzerine istediğiniz modeli rahatlıkla örebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem tersinden hem düzünden 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Aynı şekilde önden. Sürekli ön kısımdan alıyoruz arkadaşlar. Trabzanımızın kenarından ilmeğimizi alıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle tekrar edeyim ben size. Hem tersinden hem düzünden bu şekilde birçok bere videolarımı bu lastik üzerinden ördüm arkadaşlar. Beni takip edenler hatırlayacaktır. 1, 2, 3 zincir, tekrar geriye dönüyorum. Aynı şekilde kenardan başlıyorum. Trabzanın arasından almaya tekrar ediyorum. İstediğimiz uzunluğa gelinceye kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben başa geleyim. Daha sonra elimdeki lastik üzerine devam ediyorum.
Kenardaki trabzanı da alıyorum. Zinciri şöyle tutalım. Zincirimiz kenarda kalsın. Bu şekilde arkadaşlar hem düzünden hem tersinden trabzan örerek şöyle bir lastik elde ediyoruz. Şimdi bu lastiğimizi bir sıra daha öreyim ve göstereyim. Şöyle kenardan 3 zincir çektik. Kenardaki trabzanın arasından geçiriyorum tığımı, bir ilmek alıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Tekrar devam eden trabzanları da aynı şekilde bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ve ben burada bitireceğim lastiğimizi çünkü istediğim ölçüde ördüm. Yine kenardaki 3 zincir çekmiştik. Onun yanındaki trabzana batıyoruz. Zincir kenarda kalıyor arkadaşlar. Şimdi burada ekleyeceğim. İki ucu birleştireceğim. Nasıl birleştireceğim? Bu şekilde olmayacağı için hani eklediğim kısım belli olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi iki sıra iki sıra trabzanlarımız. Bir sıra daha örmem gerekiyor. Belli olmaması için. Bu kısmından eklersem daha güzel olacak. İki sıra trabzan burada var. İki sıra trabzan burada. Ve şöyle iki ucu ucuca getiriyorum. Dilerseniz sık iğne ile, dilerseniz zincir işi gibi kaydırma işlemiyle ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi esnek bir lastiğimiz oluşuyor. Şöyle kaydırma işlemiyle karşılıklı olarak eklemeye yapıyorum. Tığımı geçiriyorum. Karşıdan bir ilmek alıyorum. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçirerek eklememi yapıyorum.
Ve son ilmeğimi alıyorum. Burada 1, 2, 3. İpimi hiç kopartmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekledim. İpimi hiç kopartmıyorum. Ve hemen yanındaki trabzanın üzerine lastiğimiz hazır olduğuna göre hemen yanındaki trabzanın üzerine şöyle 1, 2 adet trabzan örüyorum. Yanındaki 3 zincirli oluşturduğumuz yuvanın içerisine geçiyorum. Kenarlara üçer zincir çekmiştik biliyorsunuz. 1, 2. 2 adet trabzan örüyorum. Yanındaki trabzana 1, 2 trabzan. Hemen yanındaki 3 zincirli oluşturduğumuz kenar zincirine 1, 2 trabzan örüyorum ve 1, 2. Her yuvaya bu şekilde 2 trabzan örerek etrafını dönüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra trabzanımızı ördük. Burada kenarı için buraya 3 adet zincir çekmiştik. 3 adet zincirin yanına bir trabzan daha örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Trabzanlarımız çift olması gerekiyor arkadaşlar. Ekledim 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir ilmek alıyorum. Buradaki zincirimizin üzerine arasından tığımı geçiriyorum. Bir ilmek alıyorum ve bir trabzan örüyorum. Hemen yanına şu şekil tersinden arkadaşlar bu iki trabzanı tersinden alıyoruz. Tığımızı arkasından geçiriyorum. Bir trabzanı alıyorum buradan ve ters trabzan örüyorum. Hemen yanındakine yine aynı şekilde 2 adet trabzana yine arkasından geçiriyorum tığımı. Bu şekilde 2 adet ters trabzan ördüm. Hemen yanında 2 adet trabzanımızın üzerine tığımı bir kez doluyorum. Buraya 5 adet trabzan öreceğiz arkadaşlar. Aynı yuvaya 5 adet trabzan örüyorum. 1, 2, aynı yuvaya batıyorum. 3, 4 ve 5. 5 adet trabzanımı ördüm. İlk trabzanımın tepesine tığımı takıyorum ve ilmeğimi alıyorum. Geçiriyorum içinden, bir zincir ile sabitliyorum. Tığımı bir kez doluyorum. Yanındaki iki trabzana yine tersinden arkadaşlar şöyle modelimizin arkasından tığımı geçiriyorum. Ters trabzan örüyorum. 1, yine 2 adet olacak ve 2. Burada hemen yanında 2 adet trabzanımızın ön kısmından şu şekilde tığımı geçiriyorum. 1 ve yine 2. Yanındaki iki trabzana tekrar tersinden trabzan örüyorum. 1, yine tersinden 2. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen yanındaki iki trabzanın üzerine yine 5 adet trabzan örerek bir popcorn oluşturuyoruz. 2, 3, 4 ve 5. İlmeğimi bırakıyorum. İlk trabzanım, 5 trabzanın ilkine tığımı takıyorum. İlmeğimi tekrar takıyorum ve bir zincirle sabitliyorum. Hemen yanına yine tersinden trabzan örüyorum. Tersinden aldım yine. Yine bu kez düzünden 1, 2. Yanındaki iki trabzanı yine tersinden alıyorum. 1, 2.
Yine hemen yanındaki iki trabzanın üzerine 5 adet trabzan örerek bir popcorn oluşturuyoruz arkadaşlar. 2 3 4 ve 5. İlmeğimi bırakıyorum. İlk trabzana tığımı takıyorum. İlmeğimi tekrar alıyorum ve içerisinden geçirerek bir zincir ile sıkılıyorum. Sabitliyorum arkadaşlar. Yine yanındaki 2 adet trabzanı tersinden örüyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. 2 ters, en son 2 ters trabzan ördüm. Hemen yanındaki trabzana bir düz trabzan örüyorum önden ve yanındaki trabzan ile ekliyorum. Buraya 3 adet zincir çekiyorum. Bir alttaki trabzanın tepesine trabzanın üzerinden geçiriyorum arkadaşlar tığımı. Hemen yanındaki iki ters trabzanımızı bir alt sırada olduğu gibi aynı şekilde iki olarak ters alıyoruz, örüyoruz. 1 ve 2. Popcorn'un tepesine tekrar 5 adet trabzan örerek burada da bir popcorn oluşturuyoruz. 2 3 4 ve 5. Yine aynı şekilde ilk trabzanımın tepesine batıyorum. İlmeğimi alıyor, bir zincir ile sıkılayarak hemen yanındaki tersten ördüğümüz trabzanların yine tersten ikili trabzan örüyorum. Şimdi modelimiz ortaya çıktığı için ön taraftan aldığımız trabzanları yine aynı şekilde ön taraftan alıyorum. Ters olan trabzanlarımızı bu şekilde yine ters örüyorum. 1 ve 2. Yani şiş örgüsünde düz ters dediğimiz model oluşuyor arkadaşlar burada. Yine popcorn'un tepesine 5 trabzan ile Bir popcorn yapıyorum. Bir şöyle tepesindeki yuvaya batıyorum. 2 3 4 ve 5. İlmeğimi bırakıyorum ve buradan şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç tığı ipi çıkartmadan şu şekil döndürüp ilk trabzana batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Tığımdaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Bu şekilde popcorn yapabilirsiniz. Aynı oluyor zaten. Dilerseniz hangisi tığınızı çıkartıp yine baştaki trabzan ile de örebilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse onu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. İkisi de aynı şekilde popcorn oluyor zaten. Gördüğünüz gibi aynı popcornu oluşturduk. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde devam ediyoruz. Sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. İki sıra daha popcorn ördükten sonra, popcorn sırası ördükten sonra popcornumuza bir tane daha eklemede bulunacağız. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım ve tekrar birlikteyiz arkadaşlar.